Dosyasına sayfa numaraları nasıl verilir? Hem de kapak ve içindekiler sayfası olduğunda ne gibi düzeltmeler yapmamız gerekiyor? E, onu göreceğiz. Word dosyasını açıyorum. E, sıfırdan anlatısına yine uygun gördüm. Yani boş bir sayfa üzerine anlatacağım. E, bir giriş bölümü oluşturdum. E, gelişme bölümüm var. E, bir de sonuç bölümünün olduğunu varsayıyorum. Buradan rastgele bir metin kopyaladım. Kopyaladım. Evet. Solda bütün metnimin yedi sayfa olduğu görünüyor. Ben sağ alt bölüme sayfa numaraları vermek istiyorum. Bunun için ekle bölümüne geldim. Üst bilgi ve alt bilgi kısmının bölümü içerisinde yer alan sayfa numarası bağlantısıyla sayfa sonuna geliyorum. Sayfa sonunda sağ köşede görünmesini istediğim için buradan üçüncü sıradakini tıklıyorum. Burada da tasarım bölümü açılıyor. Bunu şimdilik herhangi bir düzeltme yapmayacağım için kapatıyorum. Aslında bu kadar basit. Yani bütün sayfalarıma otomatikman sayfa numaraları eklendi. Ancak işin biraz karmaşıklaştığı, yani en azından karmaşıklaştığını düşündüğümüz yer e, kapak ve içindekiler sayfasına farklı bir numaralandırma verir isek durum ne olacak? Bunun için de yine aynı dosya üzerinden örneğimize e, bakalım. Bu bölümü üçüncü sayfaya indiriyorum. İkinci sayfamda içindekiler sayfası olsun. Benim istediğim e, metnim, yani giriş metnim e, birinci sayfadan e, başlasın. İçindekiler bölümüm Roma rakamlarıyla yazılsın. E, kapakta da sayfa numarası görünmesin. Bunun için yapmam gereken ilk şey e, sayfaları birbirinden, yani e, rakamları birbirini takip etmeyecek bölümleri e, keserek birbirlerinden ayırmak istiyorum. İçindekiler sayfasının sonuna geldim. Buradan sayfa düzenle basıyorum ve burada kesmeler bağlantısı, sayfa yapısı bölümü içerisindeki kesmeler bağlantısına basıyorum ve bölüm sonu sonraki sayfa kısmına geliyorum. Bu bir bölüm sonu ekliyor. Ekledim. Ekleyip eklemediğini görmek için giriş kısmına geliyorum ve e, tümünü göster çıkan, e, değişiklikleri gösterebileceği, boşlukları gizli biçimlendirmeleri gösterebilecek olan bağlantıya tıklıyorum. Görmüş olduğumuz gibi e, bir bölüm sonu sayfam eklendi. Yani biz Word programına artık bu bir e, bu iki sayfa içindekiler ve giriş bölümü e, birbirinden e, farklı ifadesini veriyoruz. Yani ikisi birbirinden farklı bölümler manasına geliyor. Tekrardan bunu kapatayım. Şimdi biz kesmemizi verdik. Sonrasında giriş bölümündeki sayfa numarasıyla İçindekiler bölümündeki sayfa numarasının ilişkisini keseceğiz. Bunları birbirlerinden bağımsız hale getireceğiz. Bunun için iki sefer giriş bölümündeki bağlantıya tıklıyorum. Buradan tasarım bölümü açılıyor. Tasarım bölümü içerisinde sayfa numarasına geldim ve sayfa numaralarını biçimlendir bağlantısına gidiyorum. Sayfa numaralandırması görüldüğü gibi önceki bölümden devam et diye bir e, bağlantı çıkıyor. Ben önceki bölümden devam etmesini istemiyorum. Bunun bir başlangıç olmasını istiyorum. O yüzden başlangıcı seçtim ve birden başlamasını istediğim için de bir olduğu gibi bırakıyorum. Tamam diyorum. Daha sonrasında burayı kapatıyorum. Artık giriş bölümü birden başladı ve diğeri de ona göre, diğer bölümlerde ona göre numaralandırıldı. Şimdiki yapacağım ise e, içindekiler sayfasının iki numarasını Roma rakamı haline getirmek. Buna da tekrardan iki sefer tıkladım. Buradan sayfa numarasına geldim ve biçimlendir diyorum. Sayı biçimi var. Buradan küçük sayılar verebilirsiniz, i'ler verebilirsiniz veya Roma rakamları verebilirsiniz. Buna da tamam dedim ve kapattım. Görmüş olduğumuz gibi iki rakamı e, Roma rakamı haline geldi içindekiler sayfasında ve e, giriş bölümüyle de birbirlerinden ayrıldı. Ayrıca e, kapakta göz, gözükmesini istemiyorum bu bir rakamının. Bunun için de yine iki sefer tıkladım. Tasarım bölümü açıldı. İlk sayfada farklı bağlantısını tıklıyorum ve kapatıyorum sonra. İki burada gözüküyor içindekiler sayfasında ama kapakta e, gözükmüyor. Eğer içindekiler sayfasını birden başlamasını istiyor isek biraz önceki girişle içindekiler sayfasını ayırdığımız kesme e, durumunu bu sefer kapak için yapıyoruz. E, sayfa numarası ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar.